Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası e, bizim ilk kuşçuluğa başladığımız kümes. Burada bakıcılar ve birkaç tane güzel takımım var. Yem yavru büyütüyorlar. Bir de öbürküler de şeyler. Yani yeni eş attığım kuşları bir an önce hani yumurtaları zebil olmasın diye buraya getiriyorum, koyuyorum. Boğmalar var burada. Bir takım boğma var. Bir takım mor sümbüllü var. Aynen tam ortadalar onlar. Bir de şöyle yeni çıkan yavrularımızdan bu var. Ondan sonra postalardan çalışma kuşları var. Yani ardiyozalarla farklı renkler alabilmek için yani başka postalarla çalışıyor. Bir de bu karabozalı var. Bir takım kelebek. Bunlar Ferhat diye bir arkadaşımızın bu kuşları üretmek için getirdik buraya. Ben onun, onun için üretiveriyorum. Seneye de yazında yavrularını ben uçuracağım. Bu da benim kendime ait karabozalı. Çok güzel arkadaşlar. Çok oynak bir kelebek. Öyle bir oynuyor ki bunu havada görmeniz lazım. Onun dişisi de var burada. Yumurtada yatıyor. Bu da çok oynak. Yani on numara oynak bir kuş. Burada işte postalar var ama postalarım güzel posta. Öyle boş posta değil yani. Hepsi burada seçilmiş postalar var. Hani renk postası olarak. Yarışçı yok. Yarışçı bir tane var. Ee, pedigresi falan vardı. Ne oldu bilmiyorum. Arkadaş yarıştıracağım diye topladı onları, yarıştırmadı. Bizde kaldı. Bir tane öyle güzel pedigreli posta var. Ee, gerisi hep renk postası. Orada bir tane lark var. Lark posta çalışması. Lark postayla biz bir şeylere girdik. Öyle bir acayip kuş çıktı işte. Onlar var. Yeni yetişen sarıcım var. Sarı olsun, çamurdan olsun arkadaşlar. Bizim işimiz bundan sonra sarı olacak. Şu posta var. Şahane. Talep eden olursa burada erkek postalar var. on tane falan çıkar. İsteyen olursa gönderim yaparız. L- şeyler hariç. Neydi onun adı? Ardiyozalar hariç. Şöyle mor. Yanındaki keşpir. Ondan sonra şu mor. Ee, şurada ileride var. Mor ya, mor alaca diyeyim. Şu kanat, yani kanatların üstünde mavilikler o var. Ondan sonra Şurada ileride bir mor var. Tek erkek. Şu da vardı ama bugün yumurtlamış. Onun e, yavru çektik altına. Lark posta var. İki tane. Şu karşıda duran var. O da erkek. Alacalardan. Arap alacalardan. Bir de şu küçük penceredeki keşpir dişi var. Onlar var alacalar. Ta köşede. Takım onlar eşli. Ondan sonra şu Arap alaca var. Hani bir on tane çıkar yani. Uçurmak isteyen arkadaşlar varsa gönderim yaparız. Bir de burada e, verebileceğim bir takım e, talep eden olursa bir takım mor sümbüllü var. Şu dişisi. Onları ya şurada bir ayırıp devamını çekeyim mi acaba? Bir deneyeyim. Kuşlar gayet güzel yani. Hele dişisi çok güzel. Onun annesi vardı. Ben onun annesini şeye verdim. Balıkesir'e gitti. Ee, annesi çok güzeldi. Dişi de aynen çok güzel. Erkeğini göremiyorum. Erkeğini de görse. Ha, erkeği de burada. Şöyle. Erkeği de çok güzel. Kuyruk tam full pareli. Şöyle onları yakın yakın bir alayım size. Seçe seçe. Bir videoyu durdurayım ben. Ardından onları ayırıp size bir video yapacağım. Devamı. Evet arkadaşlar, ayırdım. Dişi bu. Mor sümbüllü. Çok güzel. Erkek de orada. O da mor sümbüllü. Ya böyle takım. Eş oldular mı bilmiyorum. Eş. Büyük bir ihtimal eş. Şöyle. Karanlık düşüyor ama biraz. Yani kuş, kuşlar çok güzel. Talep eden olursa bunları bir şeyler yapar göndeririz. Maşallah. Gerçekten yani ben boğmaya baktığım için, döndüğüm için tamamen yani bunları veririz yani, sıkıntı olmaz. Kuyruk farelerine bakın arkadaşlar. Maşallah. Gülü şöyle ışığın altında, tepesi falan yani çok güzel. Bu da erkeği. Bunun da full pare. Ya kamerayla şöyle tut bakın. Şöyle göstereyim. Ya Allah özenmiş özenmiş de yaratmış ya maşallah. Şuraya bakın arkadaşlar. Pareleri ya santim oynamıyor ya. Böyle bir güzellik olabilir mi ya? Allah'ım ya Rabbim, neler yaratıyorsun sen ya. Şuraya bak. Hay maşallah ya. Vallahi şimdi çok hoşuma gitti bu fareleri görünce. Kanatlarındaki işlemeler. Şöyle Gül şey tepesi dik. Gül yapısı on numara. Yani fizik yapısı çok güzel. Erkeğin yani e, hata kusur da inanın bu kuşta yok. Bu kuşta hata kusur bulanın ben alnını karıştırırım. Öyle diyeyim size. Şimdi dişiyi yakalayalım. Erkeğe saldık. Kuyruktan başlayalım. Arkadaşlar ee, maşallah bunun da güzel fareleri. Erkek kadar olmasa da güzel. Erkeğin Allah'ım çok güzel yaratmış. Hepsini aynı ebatta kesmiş. Şöyle kanat işlemeleri. Problem yok. Şöyle gördüğünüz gibi sivri tepe. Yani size elimdeyken söyleyeyim. Yerli hünkârı tepe sivri olacak arkadaşlar. Şöyle dişinin gülüne bakın. Yoğunluğa bakın. Urfa güllüsü gibi maşallah kızıma benim. Bu da hatasız arkadaşlar. İnanın bu kuşta hata göremiyorum. Maşallah. Talep eden olursa bunları da takımı bin puana yolda bizden olsun, bin puana yollarız arkadaşlar. Kuşlar güzel. Arkadaşlar bu arada e, kanalımı takip ederseniz, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok memnun kalırız. Biz bu işe baş verdik. İnşallah bol bol videolar gelecek. Benim video çekmek için dünya kuşum var. Bu da İzmirli arkadaşların sevdiği karabozalı oynak. Oynak mı oynak. Cam gibi maşallah. Bakalım bunda isim markası varmış mı? Yok. Kimden gelmiş belli değil. Ama bu kuşları bakan arkadaşımız gerçekten kaliteli oynaklar bakıyor. Bir tane de şöyle babaç. Oynak mı oynak. Bunu inşallah yaz günü gelir de videosunu çeker atarız. Yani yaz günü neden? Ben kışın çalı kışın yetişemiyoruz. İşten geç çıkıyoruz, yetişemiyoruz. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi kanalımızı takip ederseniz, videolarımızı beğenirseniz, sormak istedikleriniz varsa yorum yapın. Cevaplamaya çalışırız. Görüşmek üzere. İyi günler.